Ortaya basacağım hocam.
Hangine basacağım? Ya.
Bekle video aç. Başladın mı? Bas hoca. Dur şunlar gelsin de ondan sonra.
Ya bir susun ya.
Bekle ses yapmasın ondan.
Ne gürültü ya.
Bugün yine seni hatırladım köyüm. Yamadağ'dan akşam vaktinde esen yelini, kara kazanda pişen kendimeden keşkeğini, imam tamında sıcakta öküz gütmeyi. Seni özledim maşalam. Fırında çıkmış taze mis gibi bazlamanı, köydeki anamın saçlarını okşayıp nazlamasını, tongelini özle, yemeyi özledim köyüm. Ananın başından soğuk suyunu içmeyi özledim. Seni özledim maşalam. Tuzla düzünde mangal yakmayı, akşam oturup çay içmeyi, hatır sormayı, Perşembeci önünde top peşinde koşmayı, cilim yolunda sevdiğimin elini tutmayı. Özledim köyüm seni, Cevat'ın kahvesinden çay içmeyi, mal güderken öğlende yemek yemeyi, Osman dayı, Ali dayı ile sohbet etmeyi, rahmetlik Veli'den Arzı Gamber'i dinlemeyi, Ramazan dayının koyunlarına bakmayı, Kuzu gölünü aşağı derelerden balık tutmayı, Batalıkta bozcalı bekçilerden kaçmayı, özledim köyüm akşam yayladan gelen dumanını, özledim köyüm minareden okunan ezanını.
Çalsın çalsın.
Özledim maşalam seni, her şeyini özledim. Oturakta oturup yayla rüzgarını beklemeyi, kızıl topraklıkta uzun çamda patates ekmeyi, deralanda çayırlardan ot biçmeyi, güneş yaktıkça soğuk bir su içmeyi, çırık kapıda bekleyip koyun kırkanlardan yün almayı, götürüp rahmetli veliye satmayı, sakız almayı, annemin şişe kapaklarını toplayıp e, annemin şişe kapaklarını çalıp gamit yapmayı, küpçünün harmanında evcilik oynamayı. Özledim köyüm, seni ve sendekileri, Fehmi amcanın aksakalı beyaz yüzünü, uzun Musa'nın namı yayılmış meşhur sözünü, Hami dayının koyun köpeklerinden kaçmayı, İmam tamında derin dereden fındık toplamayı. Özledim maşalam hem de çok, Çamlıktan sağarak cücül toplamayı, görünce bekçi Nevzat'ı Tahsin'den hemen kaçmayı. Özledim köyüm caminde namaz kılmayı, özledim köyüm unuttum da hal hatır sormayı. Köyüm özledim Kemal emminin kaval çalışını, ineklerin, koyunların, kuzuların Yamadağ'da yayılışını, Karon başında kumlukta yolların ayılışını, özledim maşalam ismini, dağını, taşını, gurbetteyim diyorum alıp giden başımı, zalim eller yedi benim gençliğimi, yaşımı, özlem içinde giderim taş evliyeye, bekler naaşımı.